Bu videomuzda ise 2vs2vs2vs2 modunu tanıyacağız. Nasıl yapabiliriz? İlk defa sizinle birlikte oynayacağım. Anlatmaya çalışıyor burada. Kartlar var. Kartlarla güçleneceğiz. Bakalım neler yapabiliriz. Küçük bir detay var arkadaşlar. Bayrağımızın orada Morgana resmi var. Yani ben Morgana ile çok oynamışım.
来了，小伙伴们，这期视频我们来 做一下莫甘娜的教学啊。
Benim güzel görüntülerimi mi gösteriyor acaba? Hayır. Morgana için bir video yapılmış oyuncular tarafından. Bakalım ne yapacağız? Ben bunu istemiyorum. Şu an seçebileceğim... Evet. Şu an ben kim oynayabilirim diye bakıyorum da Amom'u seçelim.
我还以为你从来都不会选我呢。
Yeni şampiyon şöyle değiştiremiyor muyuz ya? Lucy var. Ayvayı yedik. Hiç beğenmedim bu şampiyonları. Evet, şampiyon değiştiremiyoruz. Herhalde Galio'yla Aatrox güçlü olacaktır. İki tane tank. Evet, bunları seçemiyoruz. Tamam. Galio oynayacağım. Ulan keşke koşmayı seçmeseydim. Bakalım nasıl bir mod. Birlikte deneyelim. Galio'yu da hiç bilmiyorum. Bakacağız. Evet, Galio, Aatrox, Olaf, Yone, Fizz, Alistar, Garen. Farkındaysanız hepsi tanka çekmiş, kanka yönelmiş. Zayıf şampiyonlar alınmamış. Akali'yi almak isterdim açıkçası. Bir bakalım nasıl olacak şimdi. Sırayla dövüşeceğiz. Sıra temalı bir dövüş sistemi var. Şimdi Q'muzu açalım, E'mizi açalım, bunu açalım. Burada bir göz var. Burada bir göz var. Gözü açtık. Şimdi öylesine dövüşüyoruz. Çince ya bir şeyler. Keşke Türkçe olsaymış. Şimdi bu alanda bu ikisiyle dövüşeceğiz. Rakiplerimiz belli. Hadi bakalım Aatrox. Bakalım nasıl. Şu an göz var. O gözü de kullanamıyoruz. Fizz'i mi dövelim? Yone'yi mi dövelim? Aldım. Güzel. Bizimle daşak geçiyor şu an. Evet, Fizz bizimle daşak geçiyor. Evet, Fizz çok bize daşak geçiyor. Alan küçülüyor, onu öldürmeliyiz. Onu öldürmeliyiz. Öldür şunu. Aatrox.
Ben öldüm. Aatrox. Aatrox. Aa, öldüremedi abi. Fizz gerçekten Fizz miymiş? Lan o alandan dışarı çıktı. Lan o alanda kal. Hayır. Hayır hadi. Alacağız bu roundu. Aferin. Bu alanı aldık. Kart seçiyoruz şu anda. Kazandık. Mutluyuz. İlk defa winner olduğumuzu düşünüyorum. Evet, ne alalım? Bilmiyorum. Bunu seçtim. Şimdi elektrik gibi bir şey var ama. Şimdi tekrar dövüşüyoruz. Seçtim. O elektriği seçtim. Dağıttık lan. Çok güçlendik. Hadi. Burası alan. Burada antrenman mı yapıyoruz? Burayı anlamadım ben şimdi. Şimdi rakiplerimiz Garen, Alistar. Harita değişmesi güzel. Mekanın değişmesi güzel olmuş. Şimdi Q ile başlayacağım. Şuraya bir Q acaba atılabilir mi? Evet. Yumuşattım, sersemlettim. Can kullandım. O evet, ucanmış yeşili. Alistar'ı değil Garen. Garen! Alistar. Dur beyler, beyler. Güzel yere Q attım. Kaldırdım. 2'ye tek kaldık. Allah belanı versin. Aatrox. Aatrox. Garen kazandı. Alistar kazandı. Ama olsun. İlk defa oynuyorum. Normal. Kötü oynayabiliriz. Şu an 1'e 2. Ultimiz şimdi açıldı artık. İtem seçtim. Burası item seçme alanı. Anladım. Tamam. Burada antrenman yapıyoruz. Yeteneklerimizi görüyoruz. Şimdi tekrar Yone Fizz. Ulti atacağım. Aatrox biraz düzgün oynasa. Şu gözü. Ha, bu da böyleymiş. Patlıyormuş. Tamam. Hadi. Ben erken öldüm. Biraz Aatrox sanki güzel. Aatrox bizimle uyumlu değil. Olsun. Kötü oynayalım. Yenilelim. Bir şey olmaz. Bizimki alacak mı?
Oyunu öğrenmek önemli. Nelerin ne işe yaradığına bakmak önemli. Fizz daşşak geçiyor. Fizz aldık aldık aldık. O Fizz'i aldık. Tamam, kazanacağız herhalde. Yone'ye karşı, Fizz'e karşı iyi oynuyoruz. Lan! Nereye gitti o? Alan küçülecek zaten. Alan küçülecek zaten. Beklese de ölür. Güzel. Yine kazandık. Yine kazandık. Şimdi rakibimizi bekliyoruz. Burada niye böyle oldu bu? Dur bakalım. İtem seçiyoruz bu alanda. Tamam, öğrendik. Yumuşattım. Stun'ı yaptım. Ben tek kalıyorum Aatrox beyefendi. Ben burada tek kalıyorum. Benim ama gücüm var. Çok iyiyim. Çok güçlendim. Şimdi rakibimiz bu sefer farklı. Aatrox'la dikkat edelim. Rakip çok güçlü. Olaf. Dikkat edelim. Onu patlatıyorsun da ne oluyor? Ya uyuşturamadım. Tek kaldı. Alırız alırız rahat ol. Alırız. Yeneceğiz bu. Dövüşçü gibi oynuyoruz ama benimki alır. Benimki alır. Aldım. Aldım. Güzel. Yine kazandık. 2 galibiyet. 3 2. Anlamadım. Şimdi seçme zamanı bizde. Elektrik seçtim. Şu neye yaradığını bilmiyorum. Ama bir alanı var. Bak bir alan var, elektrik. Bir alan, evet, mavi bir alan var. Onu seçtim. O kart o işe yarıyor ama Türkçe değil, anlayamıyoruz yani. Burada öldüremiyoruz herhalde birilerini. Tekrar biraz sesi kısayım. Şimdi rakibimiz kim? Yine bunları karşı kaybetmiştik. Bu sefer düzgün oynayalım. Sakin. Sakin. O patlat. Niye onları patlatıyoruz? Alanı küçülmesi için mi? Acaba? Şimdi elektriğimiz var. Girse alacağım. Girse ulti atacağım. Kaçtı. Onunla uğraşmak çok zor. Bence Garen'le uğraşabilirdik. Yanlış yapıyoruz. Yanlış yapıyoruz. Kör dövüşün içindeyiz. Öldürdüm. Ben kaçıyorum.
Hadi, hadi. Nasıl öldüreceğiz ki onu? Hayır, dışarı attı. Oo, çok tehlikeli. O yetenekten kaç, o yetenekten kaç. Alan küçüldü. <laughs> Altı.
这是又
Kaybettik. Kim kazandı? Çünkü alan dışına attı. Biz kazandık. Çok güzel bir yetenekti o Alistar'ın. Güzel. Güzel. Şu an iyiyiz. İtemler seçiliyor. Tamam. Uyuşturdum. Herhalde kazanacağız abi. Açıkçası çok zevkli. Kimin ne yaptığı belli değil burada ama.
马上没时间了，斗士们，
Mahalle kavgası oluyor bu alanda.
有新的斗士入场了。
Şimdi ortada Ezreal var. O Ezreal güçlü Baron ortada dönüşüp bize vuracak. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Aldık.
我的错觉吗？还是气温升高？
Aldık. Ben pek ortada savaşmayacağım. Ben uzaktan vuracağım. Hadi bebeğim. Stun attım. Hadi Aatrox. Aatrox. Aatrox niye oynamıyorsun? Bu Aatrox aldık. Kazandık. Bu sefer ikimiz ayakta kaldık. İyiyiz, iyiyiz, güzeliz. Harikayız. Yine kazandık. Kazandığımız nerede yazıyor? Tamam. En düşük, en zayıflar şeymiş arkadaşlar. Yone Fifis. Şu an onların 10 puanı var. Bizim 90 puanımız var. Sol üst tarafa bakar mısınız? Oradan her şey belli oluyor. Sağ taraf ölüm sayım. Oralar önemli değil. 90 puanımız var şu an. İkincisi 70, 50, 10. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Birinciyiz.
我很期待。
Kayn nereden geldi lan? Aa, Kayn bizden arkadaşlar. Onların da Kayn'ı var. Darkinleri var. Bizim Sui'miz var. Beni ayvayı yedim lan. Çok güçlüler. Çok güçlüler, öldüm yani. Onların Kayn'ı Darkin abi. Bize niye suikastçı geldi? E biz yeniliriz tabii baba. Yok, yapamaz hiçbir şey. Yok yok, yapamaz. Kaybettik. 60 puana düştük. Onlar yükseldi bu sefer. 70 puan oldu. Yani o iyi olmadı. Bunu seçtim.
能力居然是这样的，
O kartın ne işe yaradığını hala bilmiyorum.
一分收获呀！
Keşke bilebilsek. Savaşmıyoruz şu an.
Buraya savaşmaya gerek yok. Burada burası antrenman. Bu alanda bir şey oluyor ama ne oluyor? Dev gösterisi yapıp antrenman yaptığını düşünüyorum.
新的斗士入场了。
Şimdi bunları alırız. Yone Fizz'i alırız. Uzun sürüyormuş bu arada oyun. Bayağı güzel. Bol bol oynarız. Ayva yedik. Ben kaçayım. Çok güçlüler lan.
是我的错觉吗？
Oo, Yone Fizz'e de yenildik. Aa, sonuncu olacağız yemin ederim. Ama MS var arkadaşlar. Bu kadar oynayabiliyorum. MS'i de görün yani. 300 MS. Diğer rakipler dövüşüyor. Onları izliyoruz. Onları izliyoruz. Ya da kapatabiliriz. Ya da izleyebiliriz. Aa, bunları da öğrendik. Buradan izleyebilirsin. Alistar tek kaldı. Rakipler diğer rakiplerden büyük ihtimalle Olaf ve Aatrox kesecek ama onlar da sonuncuymuş. Alistar da çok uğraştırıyor. Yani burada tank çekeceksiniz arkadaşlar. Yani gidip Katarina Akali seçilirse saçma olur. Şimdi buradan Rabadon geldi bu sefer. Ben var ya mahvettim sizi. Bizim Aatrox bakın dövüşmüyor. Gerek yok. Şuraya ben belki vurayım. Yani. Burası bir şey değil arkadaşlar. Burada kart seçiyorsun, item seçiyorsun. Antrenman yapıyorsun.
时间不等人，动作快点，斗士们！
Bakalım. Şimdi düzgün bir oyun istiyorum.
回合开始。
Sakin. Gitme gitme gitme. Gitme. Ayrılma ayrılma.
即将收工。
Öldürdük. Bizim Aatrox öldürdü. Bizim Aatrox öldürdü. Ona Q atacağım. Destek vereceğim. Kaldıracağım. Stun atacağım. Tamam, öldürür büyük ihtimal. Güzel destek atıyorum.
本回合的胜
Harika destek atıyorum. Diğer rakiplere bakıyoruz. Yine kazandık. 30 puanımız yok. Birisi elendi. Eksi 10'a düştü. Bizim 30 puanımız var. Garen'in, Alistar'ın 40. Yone Fizz. Yone elendi. Onlar da eksi 20'ye düştü. Sol taraftan her şey net bir şekilde görülüyor. Şimdi biz büyük ihtimalle
谁能活到最后？
bu kadar da item seçtik. Tamam.
开，马上
Gerek yok abi oynamaya.
Hop. Ulti attırmadılar. Tamam. Burada bir şey yok abi. Burada bir şey yok. Şimdi birincilik maçına çıkıyoruz. Garen, Alistar ve Galio Aatrox maçı. Final. Yani bir e-sporda gibi hissediyorum. E-spor maçı. Dikkatli edelim. Hiç Alistar'la uğraşmayalım. Alistar'la uğraşmayalım. Şimdi takım arkadaşım Türk olsa, anladın mı? Ne demek istediğimi anlatacağım. Çiçekleri koparıyoruz ki. Abi niye çiçekleri koparıyorsun geri zekalı?
即将收缩
Ya o alan küçülürse, bak o alan küçülürse, o alan küçülürse onların yararına. Alistar yanlış yapıyor işte, yanlış. Garen, Garen. Ananı sikeyim. Güzel. Gel buraya. Lan! Lan! Oğlum dışarıda kalma. Hayır! Öldürdüm. Öldürdüm, birinci olduk. Yes be! Çok da uzun sürüyormuş lan. Birinci miyiz? Tamam. Harika bir oyun ya. Bu oyunda bu modu da çok sevdim. En azından anladık şimdi. Şimdi ikincide daha güzel oynarım. Şimdi bakalım ne yapacak. Birinci olduk arkadaşlar. Biz birinciyiz. Ne kadar ne vurduk. Her şey burada ortada. Takım arkadaşımı tebrik ediyorum. 10 kili var, 4 ölümü var. Benim 4 kilim var. 6. Tankladım ben. Sportluk yaptım açıkçası. Alistarlık yaptım. Harika. Dönelim. Bakalım ne olacak. Tamam. Kendinize iyi bakın. Bu mod da böyleymiş.